With ancient history, spectacular nature, and humble people.
Tamam. Bizim Özdemir'de.
Balıkesir, coğrafi işaretli ürünleriyle özgünlüğünü tescillerken
Balıkesir'in mutfağını, halılarını, sanatını, kültürünü tanıtmayacağız burada. Aynı zamanda Balıkesir'in çok büyük, büyük bir turizm potansiyeli olduğunu da söylemek istiyorum. Balıkesir'imizin de çok güzel koyları var. Onları bu koylarda ağırlamaya davet ediyoruz.
Balıkesir, İstanbul ile İzmir arasında ve Türkiye'nin Minya hali olarak bilebileceğimiz aslında Türkiye'nin bir özeti. Hem iklim olarak hem kültür olarak hem de tarım ve sanayi imkanları olarak. Balıkesir iki ayrı denize komşu. Hem deniz imkanlarından, yani en güzel balıkları yiyebileceğiniz bir yer, denize girebileceğiniz bir yer ve %50'sinden fazlası ormanlarla kaplı olduğundan dolayı nefes alabilmek, hava alabilmek için Balıkesir'e gelmek için çok sebebiniz var. Balıkesir aynı zamanda buradaki görüntülerde gördüğünüz gibi termal kaynaklı olarak Türkiye'nin ikinci büyük termal imkanlarına sahip ve aynı zamanda seracılık, 50 peynirli şehir diyebileceğimiz 50 farklı alanda peynirleri, zeytin ve zeytinyağı ülkesi olarak adlandırabileceğimiz tarım imkanlarına çok sahip. Yani ağzını tadını bilenler Balıkesir'e gelmesi gerekiyor.
Şehrimize değer katan yüksek prestij.
Değerli katılımcılar, Balıkesir Tanıtım
Biraz yalnız kalmayın. Şarkılara, denizin
Taşı toprağı altın, tarımı ayrı, bitki örtüsü ayrı, kültürü, tarihi, sanatı ayrı, hazinelerle dolu, Türkiye'mizi doyuran kadim şehir Balıkesir'imizin değerlerini yaşatmak, gelecek nesillere ilk haliyle aktarabilmek için çok büyük çaba ve gayret gösteriyoruz. Gelenekten geleceğe kültürel mirasımız olan insanımızın ince sanat zevkini, estetiğini, duygusallığını, hoşgörüsünü ve pratikliğini yansıtan Balıkesir pullumuza da diğer değerlerimiz gibi sahip çıktık. Bu eşsiz değerimizin tarihe karışmasına izin vermedik, ülkemizde coğrafi işaret kazandırdık. Balıkesir pullusu biraz sonra inceleyeceksiniz. Özellikle hanımefendilerin çok dikkatini çekeceğine inanıyorum. Tek tek el emeği olarak yapılan ve el işçiliğiyle özellikle kadınlarımızın yaptığı ve her biri için 2 ya da 3 ay zaman harcanan bir eserdir.
Republic of Turkey to recognize my work, effort, dedication done for all these years. I'm very proud and very happy to say once again, thank you, thank you, Turkey. You are my second homeland.
Anlaşıldığını düşünüyorum. Olayın meşruiyetinden ötürü doğru.